Ahmet günaydın. Yayınımıza hoş geldin Sabah Ajansı'na.
Günaydın, teşekkür ediyorum Gökhan Kut.
Şimdi baktığımızda bir önceki saat dilimimizde aslında bunun haberini ekranlara getirmiştik. Çok çarpıcı iddiaların, gelişmelerin yaşandığı bir tablo. Karaman. Karaman'daki bir çiftlik ve yaklaşık 14 yıl, 15 yıl önce yaşanan bir cinayet. Evet. Nedir detayları?
15 yıl önce başladı aslında bu olayın gelişimi. En baştan başlayalım, sonrasında bu dehşet çiftliğinin altını dolduracağız. Öyle ki Mevlüt Ozan Atlar 2011'de ortadan kayboldu. 2011'in Ocak ayıydı. Ortadan kayboldu ve anne Ayşe Atlar konuyla alakalı hemen bir kayıp başvurusunda bulundu. Ancak uzun bir süre Atlar'ın ne yazık ki izine rastlanılmadı. Sonrasında 2023 yılında soruşturma tekrar başlatılıyor yeni delillerle ve yeni araştırmalarla. Ve o dönem içerisinde Atlar ailesinin de yine ATV'de yayınlanan Müge Anlı programına çıktığını da hatırlatalım. Ve işte o programdaki gelişmelerle birlikte aslında biz yeni bilgiler ediniyoruz. Bu bilgilerden birisi ne? Mevlüt Ozan Atlar'ın yine Kadir Sarıkavak'la kendisinin çalıştığı iddia edildiği çiftliğin sahibi, yani dehşet çiftliğinin sahibi olan,
Şimdi Mevlüt 19 yaşında bir genç. O bir çiftlikte çalışıyor.
evet, Mevlüt 19 yaşında. Bir çiftlikte çalışıyor. Çalışmış olduğu çiftlik Sarıkavak'a ait. Hemen bu tarafta fotoğrafı. Kendisiyle arasında bir alacak verecek meselesi var. Bu alacak meselesini karşılayabilmek için, aslında o meseleyi çözebilmek için kendisi Sarıkavak'ın yanına gidiyor. Son görüldüğü yer orası ve sonrasında da Sarıkavak'ın kendisini öldürdüğü yönünde iddia vardı. Ve bu iddia yine Sarıkavak'ın sosyal medya aramaları ve beraberinde geçmişe dair belirlenmiş notlarla birlikte çok daha güçlendi ve Sarıkavak konuyla alakalı da tutuklandı. Sonrasında da çiftliği aranıyor.
Şimdi iş tam da orada başlıyor.
İş tam da o nokta başlıyor.
Tutuklandı, çiftliğe gidildi ama çiftlikte hiç kimsenin beklemediği bir tablo var. Neyle karşılaşılıyor?
Çiftlikte bir ahır var. Bu ahırın hemen orada yapılmış bir beton bölge var. Bu beton bölge aranıyor, kazılıyor ve kazıldığı zaman 23 adet insan kemiğine rastlanıyor. Daha da ilginci yanında bir de halı parçası var. Halılar var. Peki neden? Özellikle cinayet olaylarına çok fazla baktığımız zaman, asayiş olaylarına baktığımız zaman çeşitli maktullerin ne yazık ki halılarla taşındığını ve bir yerden bir yere götürüldüğünü biliyoruz. Özellikle filmlere de çok defa konu olmuş bir meseledir bu ve tam da o kemiklerin yanında halı parçası da bulunuyor. Bu da elbette bir taşıma riskini de veya taşıma soru işaretini de bizlerin karşısına çıkartıyor diyelim.
Şimdi burada soracağımız bir soru var. 23 adet insan kemiği bulundu. Bu Mevlüt Ozan Atlar'a ait kemikler mi yoksa aslında burada da bir tartışma var.
Evet.
Başka birilerinin olma ihtimali de var sanırım.
İşin biraz daha ilginçleşen kısmı da burası. Öyle ki bu kemiklerin Ozan Atlar'a ait olmadığı belirleniyor. Peki nasıl? Ozan Atlar'ın ailesinden alınan örneklerle uyuşmuyor. Elbette Adli Tıp Kurumu'ndan gelecek raporlarla belirlenecektir. Daha kesin ortaya çıkacaktır. Ancak başka bir şüphe var. Hemen o şüpheden bahsedelim.
Atlar'ın çalışmış olduğu o çiftliğin eski sahipleri kendileri Mustafa ve Bünyamin M. Bunların aslında şüpheli oldukları bir dosya var. Şüpheli olarak tanındıkları bir dosya var. O dosyada Bekir Özkay ve Nermin Erkara'nın kaybolması dosyası. İşte bu dosya kapsamında öncesinde o çiftliğin sahibi olan Mustafa ve Bünyamin M. Sonrasında da Kadir Sarıkavak. Bunların her ikisinde aslında içerisinde bulunduğu bir kayıp dosyası var. Ve bu nokta iddianamede de aslında Mevlüt Ozan Atlar'ın bu kişilerin, yani Kadir Sarıkavak ve yine Mustafa ve Bünyamin M olarak bildiğimiz bu kişilerin Bekir Özkay ve Nermin Erkara'nın kaybolmasıyla alakalı bir şeyler konuşurken Ozan Atlar'ın onları duyduğu iddia ediliyor. İddianamede böyle bir bilgi var ve sonrasında da bu bilgi sebebiyle de öldürülmüş olma ihtimali düşünülüyor savcılık tarafından. Ve yine işte insan kemiklerinden bahsettik. O insan kemiklerinin de Bekir Özkay'a ait olabilme ihtimali üzerinde duruluyor. Öyle ki kemiklerin arasından iki tanesinin birbirine uyumlu erkek insan kemiği olduğu belirlendi. Bu oldukça önemli soruşturma kapsamında ve bir yandan da şundan da bahsetmemiz gerekiyor. Kadir Sarıkavak'ın telefon aramaları, telefonunda neler aramış, internet geçmişi. Bunlara bakıldığı zaman kendisi kanun maddeleriyle ilgili araştırmalar yapıyor.
Evet.
Hatta iki araması var, onu söyleyeyim. İfade verirken nelere dikkat edilmeli? Bunu araştırmış ve şüpheden sanık yararlanır maddesini özellikle araştırmış olduğunu biliyoruz Kadir Sarıkavak.
Bu çok önemli, oldukça önemli bir aslında bir cinayet derken aslında için içinde farklı cinayetlerin de olduğu bir süreç karşımıza çıkıyor.
Evet.
Karaman'daki dehşet çiftliği daha çok konuşacağız gibi duruyor.
Evet.
Ahmet Nazif Vural bizlerle birlikte. Ahmet, çok teşekkür ederiz.
Teşekkür ediyorum.
Sabah Ajansı'na katıldığın için kolaylıklar dileyelim sana.